Merhaba canlar, Ehliyet Mete Hoca kanalına hoş geldiniz. Umarım faydalı bir ders olur. Bugün araç ve motor bilgisi dersinde sizlerle marş sistemi hakkında konuşacağız. Umarım faydalı bir ders olur tekrardan. Arkadaşlarım bizleri Instagram'dan Ehliyet Mete Hoca kanalına takip edebilirsiniz. Buradan sorularınızı iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden dersimizle devam edelim arkadaşlar. Öncelikle marş sistemi dediğimiz şey nedir arkadaşlarım? Motora ilk hareketi vererek motorun çalışmasını sağlamakla görevli olan sistemdir. Tekrar söylüyorum. Araca değil, motora hareket verir. Arkadaşlarım araca hareket veren motordur ama motora hareket veren, ilk hareketi veren marş sistemidir. Bu yüzden bu şeye dikkat etmenizi istiyorum. Parça olarak neler var burada? Kontak anahtarımız var. Yani sizin aracın içerisinde çevirdiğiniz, aracı çalıştırmak için çevirmiş olduğunuz şey kontak anahtarı oluyor. Akümülatörümüz var. Bildiğimiz akü. Marş motorumuz var. Bir de marş motorunun normal motora temasını sağlayan, onun hareketini oraya ileten bir volant dişlimiz var. Bu derste bunlardan bahsedeceğiz ve tabii sistemin bakımından, kontrolünden, arızalarından ve çözümlerinden bahsedeceğiz arkadaşlarım. Evet. İlk olarak arkadaşlarım marş sisteminin görevi nedir? Marş sistemi dediğimiz şeyin görevi motorun krank milini döndürerek ilk hareketi başlamaktır arkadaşlarım. Yani bir nevi aracımızın çalışmasını sağlamaktır. Bu sırada ne oluyor değerli arkadaşlarım? Silindirlere giren yakıt hava karışımını ve yanmasını bunun ne yapıyor? Özellikle dizel motorlarda sağlamış oluyor arkadaşlarım. Motor çalıştıktan sonra ise ne yapıyor? Devreden çıkıyor ve volant dişlisinden ayrılıyor arkadaşlarım. Kısaca motoru çalıştıran sistemdir diyebiliriz arkadaşlarım biz marş sistemi için. Parça olarak baktığımız zaman şöyle kontak anahtarıyla başlayalım arkadaşlarım. Kontak anahtarı nedir? Hemen şu görmüş olduğunuz şey kontak anahtarıdır arkadaşlarım. Sürücünün marş sistemini devreye sokmasını sağlayan ve aküden elektriği ne yapıyor arkadaşlarım? Açan sistemdir. Burada start konumuna getirdiğimiz zaman arkadaşlarım biz ne yapmış olacağız? Marş yapmış olacağız. Çok uzun süre marşta yapmamamız lazım ki birazdan bahsedeceğim. Arkadaşlarım marş motoru, diğer ismiyle starter motoru. Bakın starter, başlangıç motoru arkadaşlarım. Şurada görmüş olduğunuz şey nedir? Marş motorudur. Enerjiyi, normal elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviren bir motordur. Yani aslında bir elektrikli motordur bu. Ancak bu elektrikli motor ne yapar? Bizim aracımızdaki normal o yanma motorunu harekete geçirmek için kullanılır. Crank milini döndürerek ilk çalışmasını sağlar arkadaşlarım. Akümülatörümüz var. Diğer ismi sizin halk arasında bildiğimiz akü dediğimiz parçamız arkadaşlarım. Tüm elektrikli sistemlere gerekli enerjiyi sağlar arkadaşlarım. Ve marş motoruna da ne yapar arkadaşlarım? İlk enerjiyi vermiş olur onun dönmesi için.
Volan dişlisi dediğimiz dişli ise arkadaşlarım şurada görmüş olduğumuz büyük dişliden bahsediyorum. Krank miline bağlı bir dişlidir arkadaşlarım. Ve marş motorunun hemen ucunda, şurada bakın ucunda bir tane şey var, görüyor musunuz? Dişli var. Şöyle yaklaşarak onu da göstermek istiyorum. Evet, şu görmüş olduğunuz dişli arkadaşlarım bu volan dişlisine hemen şuradan temas eder arkadaşlarım. Ve volan dişlisini döndürerek ne yapar arkadaşlarım? E, krank milinin dönmesine yardımcı olmuş olur. Hareketi iletir arkadaşlarım. Peki marş motoru nasıl çalışır arkadaşlar? Burada zaten sağ tarafta görüyorsunuz nasıl çalıştığını az buçuk. Bakın aracımızı şuradan şuradan çıkarak şu dönen şey volan dişlisi arkadaşlarım ne yapıyor? Onu bakın şuradan marş yapıldığı zaman döndürüyor ve bu sayede motorun dönmesini sağlıyor. Biz isterseniz sırasıyla şöyle bir bakalım. Öncelikle arkadaşlarım kontak bir tur çevrilir ve gerekli göstergelerin sönmesi beklenir. Dizel araçlarda örneğin kızdırma bujisi dediğimiz şu şekilde bir işaret vardır. Yakınlaşarak bunu daha net gösterebilirim diye düşünüyorum. Evet, şu işaretin sönmesi beklenir. Başka işaretler varsa biraz beklersiniz şöyle üç beş saniye, hemen bunlar sönecektir arkadaşlarım. Bu işaretler söndükten sonra arkadaşlarım kontak start konumuna getirilir ve böylece arkadaşlarım e, aracımız e, böyle hani geri dönecektir zaten. Siz böyle yaptıktan sonra bıraktığınız zaman kontak yine eski konumuna geri döner ve aracımız şu kısmı harekete geçirir ve marş motoru e, üre çalışmaya başlar arkadaşlarım. Ve iki dişli e, ben dişlisi volan dişlisi birbirine geçer ve e, ne olur? Krank mili dönmeye başlar. Krank milinin dönmesiyle birlikte pistonlar hareket eder ve yakıt hava karışımı yanar. Böylece motor ne olur arkadaşlarım? Çalışmış olur. Peki çalışmadan sonra ne oluyor arkadaşlarım? Hemen çalışmadan sonra arkadaşlarım şurada görmüş olduğunuz şu dişli yerine içine geriye gider. Dikkat edin, göreceksiniz zaten. Bakın bir çıkıyor bir giriyor. Yerine geriye gider ve böylece arkadaşlarım marş yapılmış olur. Dikkat etmeniz gereken şey, bakın burada da yine bir ileri bir geri yapıyor, görüyor musunuz? Burada dikkat edilmesi gereken şey nedir? Arkadaşlarım aracımız çalışıyorken eğer marş yaparsanız volan dişlisi zarar görür ve aracınızda bir uğultuya benzer ses yapmaya başlar. Bu çok sıkıntı vermez ilk başlarda ama sonrasında mecburen sizi e, tamirciye yorar. Biliyorsunuz sanayideki amcalarımız da zaten böyle bıyıklarını ovuşturuyorlar sizi şefkatle sarmak için. O yüzden dikkat edin. Marş yapma süresi kesinlikle on on beş saniye geçmemeli. Yani aracı <laughs> deyip <laughs> bir dakika boyunca yaparsanız aküyü bitirirsiniz. Akü bittiği için hiç çalıştıramazsınız. O yüzden bir marş yaptıktan sonra on beş yirmi saniye bekleyip kontağı kapatıp bekleyin şöyle biraz. on beş yirmi saniye sonra tekrar deneyin. Hani bu şekilde yaparsanız daha sağlıklı marş yapmış olursunuz arkadaşlar.
Bazen arkadaşlarım bizim akümüz ne olabilir? Bitebilir ve marş motoru çalışmayabilir arkadaşlarım böyle bir durumda. Burada yöntemler, burada ne uygulanır arkadaşlarım? İki tane yöntem var. Biri vurdurma yöntemi, biri ise e, takviye yöntemidir. Önce vurdurma yöntemini bir anlatalım size. Ne zaman yapılır arkadaşlarım? Marş motoru çalışmadığında, örneğin akü zayıfsa arkadaşlarım ne olur? Çalışamaz e, ve ne olacaktır? Sizin mecburen aracı yamaç aşağı bir yerden ittirmeniz ve aniden debriyajı bırakıp aracı çalıştırmanızdır arkadaşlarım. Ee, sadece manuel araçlarda işe yarar arkadaşlarım. Vites, yani manuel dediğimiz düz vitesli araçlarda olur bu. Otomatik vitesli araçlarda kesinlikle uygulayamazsınız arkadaşlarım bu yöntemi. Peki nasıl yapılıyor? Öncelikle aracımız arkadaşlarım boşa alıyoruz. Ee, birkaç kişi aracı itmeye başlar arkadaşlarım. Araç böyle on on beş kilometre hızla geldiği zaman debriyajdan ayağımızı basarız arkadaşlarım. İyice gitti gitti gitti. Aniden e, ne yaparız arkadaşlarım? Debriyajdan bırakırız. Bırakmakla birlikte gaza basarız arkadaşlarım ve böylece aracımız vurdurma yöntemiyle çalışmış olur. Buradaki amaç zaten krank milini tekerler vasıtasıyla döndürüp aracı kendi gücüyle çalıştırmaktır. Ancak arkadaşlarım otomatik araçlarda uygulanmaz bir. Akü tamamen bitmişse işe yaramaz iki. Niye? Çünkü günümüz araçları artık mekanik enerjiyi e, şeye dönüştürmeyebiliyor. Akü enerjisi e, gerekebiliyor arkadaşlarım illaki. Tamamen işe yaramayabilir. Yine yokuş aşağı daha kolay çalışır. Aracı iten kişilerin güvenliği için dikkatli olunmalı. Egzoz sisteminde yakıt birikmezse arkadaşlarım böyle yamaç aşağı giden güm diye patlayıp bir çalışma yapabilir. Korkulması, hani korkmamanız gereken bir şey. Korkmayın yani, bir şey olmaz. Ancak tekrar söylüyorum, günümüz araçlarında bunu yapmak birazcık tehlikelidir. Niye mi? Burada yazmadık ama. Arkadaşlarım trigel kayış denilen bir kayış vardır. E, ve bu çok zorlanıp e, kopabilir arkadaşlarım. Bu daha büyük bir arızaya yol açabilir. O yüzden tavsiye edilen şey, eğer çok zor durumda değilseniz arkadaşlarım e, bir tane tamirci çağırıverin yani ölmezsiniz. Daha büyük bir arızadan sizi kurtarmış olur. Evet, bir de akü takviyesi dediğimiz durum var. Bunda da dikkat edilmesi gereken şeyler var. Yine aynı şekilde çalışmayan bir aracın aküsü bitmişse vesaire e, yapılması gereken bir şeydir arkadaşlarım. Kablo ile takviye yaparsınız. Neler lazım bunun için? Bir akü takviye kablosu lazım. Biri kırmızı, biri siyahtır genelde arkadaşlarım. Her araçta olmasını tavsiye ettiğimiz bir şeydir. <clears throat> Kırmızı olan devamlı pozitif yani artı kutba bağlanır. Siyah olan ise negatif yani eksi kutba bağlanır arkadaşlarım. Yardımcı bir aracımız da vardır ve yardımcı araç arkadaşlarım çalışır durumda bir aküsü sağlam bir araç olmalıdır. Peki ne yapacağız arkadaşlarım? Uygulama aşamalarına şöyle baktığımız zaman öncelikle arkadaşlarım kırmızı kablonun bir ucunu boş akünün artı kısmına ne yapacağız? Bağlayacağız. Kırmızı kablonun diğer ucunu da arkadaşlarım dolu akünün artı kısmına bağlayacağız. Önce artıları bağladık. Daha sonra siyah kablonun bir ucunu dolu akünün bir kutbuna takacağız. Kablonun diğer ucunu ise arkadaşlarım boş akülü aracın motor bloğundaki herhangi bir noktaya tuttursak yeterli bizim için. Boyasız bir yer olması önemli şase yapması için. Buradan çünkü elektrik akımı ne yapacak? Devir daim yapmasını istiyoruz. Sağlam bir aracın motoru çalışırken arkadaşlarım bir iki dakika sonra diğer aracın motorunu çalıştırmaya ne yapacağız? Deneyeceğiz. Araç çalıştıktan sonra bağlantılar ters sırayla sökülür. Yani takarken artıyı takmıştık ya, bu sefer sökerken önce eksiği sökeceğiz. Daha sonra ne yapacağız? Artıyı sökeceğiz. Ters sırayla bunları sökmemiz gerekiyor. Peki nelere dikkat etmemiz lazım? Bir, kutupları karıştırırsanız nanay olur arkadaşlarım. Dikkat edin, kutupları karıştırmayın. Bu bir. İki, akülerin voltajları aynı olsun. Yani biri on iki voltsa diğeri başka bir volttaysa bunu yapmayın arkadaşlar. Yine akü yanındayken sigara içilmemeli, kıvılcım çıkartılmamalıdır arkadaşlarım. Ne olur ne olmaz. Bağlantı sırasında motorlar kapalı olmalıdır arkadaşlarım. Ve işte asıl olayımız şurası. Eğer aracınız hayalet gösterge mi diyorsunuz artık ne diyorsunuz? Biz ona dijital gösterge diyoruz. Dijital göstergeli bir aracınız varsa kesinlikle akü takviyesi yapmayın arkadaşlarım. Bir de burada yazmayı unutmuşum galiba. Eğer aracınızda start stop özelliği varsa e, yine akü takviyesi yapılmaz arkadaşlarım. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Evet arkadaşlarım, marş sistemi dediğimiz sistem bu kadar basit bir sistem. Her şey şu motorun etrafında dönüyor. Bu sınavda soru nasıl gelir ee, diye sorarsanız direkt olarak arkadaşlarım işte araç çalışmıyor diye soruluyor. Diyor ki işte aracın kontağını çevirdiğimiz zaman tık diye bir ses geliyor ve herhangi başka bir şey olmuyorsa bunun sebebi nedir diye sorularda sorularda gelecek olan ana soru budur. Sebebi de şudur arkadaşlarım, akünüz bitmiştir. Eğer tık sesi de yoksa, yani aracımızın biz kontağını çevirdiğimiz zaman hi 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 yapıyor ama çalışmıyorsa bu seferki sıkıntı ne aküdedir ne marş sistemindedir. Sıkıntı aracınızda muhtemelen yakıt yoktur arkadaşlarım. Bundan dolayıdır diye söyleyebilirim arkadaşlarım. Bu sınavda da bu şey bu konuda da sınavda bu tarz sorular geliyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen arkadaşlarım bizleri takip etmeyi, abone olmayı ve oradan bir beğen yapmayı unutmayın. Ee, biz de bunların sayesinde ne yapıyoruz? Daha fazla kişi izliyor. Biz de daha e, kaliteli videolar yapmaya, bu gibi videoların devamını yapmaya devam edeceğiz arkadaşlarım. Ee, esen kalın. Umarım sınavlardan da başarıyla geçersiniz arkadaşlar.